Ah başım.
Aa, başım. Ne oluyor?
Başım ağrıyor. Ece sen.
Ece. Beyler benim elimde 3 tane eşya var. Bir bu var, bir de bilmediğim ayakkabı var, bir de hız bobini var.
Burası neresi?
Ben de bir şu, bir de şu, bir de şu var.
Bende hız bobini, bir meşale, bir de bu ayakkabı var.
Ece sende ne vardı?
Ayakkabı sana tam uyuyor ha Ece.
Bu var.
Evet.
Meşale var. Bir de bu var.
Meleşe. Tamam. Hadi beyler.
Ece'ye ayakkabı çok uyudu ha.
Beyler bence dilden gitmemiz lazım.
Ece.
Dur beni çekiyor, gitmeyin.
Bir de.
Ben de gidiyorum.
Bura nere? Ben bundan nefret ediyorum.
Arkadaşlar ben de
Bakın bakın.
Onun gözüne bakmamız gerekli, doğru. Bence korkmayın ve sadece o yaratığın gözüne bakın.
Allah gözünü alacağım ben bunu.
Bu
Çok yaklaşmayın, adamın dibine girdi birisi öldü.
Al.
Sıra bende mi?
Ömer!
Arkadaşlar sıra bende
Ömer yaksanız ateşlerini. Ömer ateşini yaksana.
Burada boğuluyor ben.
Nasıl?
Arkadaş bu bana niye bakıyor?
Geriye kaldı 6 tur değil mi? Oh iyi. Bu arada 7 tur vardı. Ya, canavar bize söylemişti girmeden önce. Ben bir tane şeyde 7 tur diye duydum. Doğru mu? Sen duydun mu? Canavar bizi bayıltırken bir şey duymuştum ben. Ece'ye de bir şeyler oldu sanırım. Acaba bu eşyaları bize rastgele mi veriyorlar? Ben onu çok merak ettim.
Ben yukarı çıkacağım.
Ben de bilmiyorum. Beyler ben yukarıya çıkıyorum.
Baksanıza hepimizin eşyaları farklı, doğru mu?
Evet.
Mesela yani.
Beyler ben üste çıktım yanlışlıkla.
Çatala gideyim mi?
Ömer Allah seni ne etmiyor?
2, 3.
Ay 2 dakika, bende de ayakkabı var.
Tamam çatıya gelin.
Aa!
Ece çatıya gel.
Geldim geldim.
Ömer.
Ayakkabı
Lan. Vallahi seri katil var burada.
Ananı gördüm ben onu. Beyaz üstü kanlı falan. Gözleri falan siyah kanlı gördüm ben.
Ben az
Ne? Lan vallahi millet ölüyor.
önce o katili mi gördüm yoksa başka bir şey mi gördüm?
Bir anda seri katil arkamızda duruyormuş var ya, çok kötü olur.
Bir korkarım.
Hakikaten.
Gerçekten doğruyu diyorum ama.
Ben bir bakayım dur.
Ömer bence gitme.
1, 2, 3.
Ece çık, Ece yukarıya çık. Seni görüyorum diyor.
Zombi geliyor.
I see you mu diyor Ömer.
Seni gör.
Aa! Oh, geriye kaldı 5. 5 kaldı. Hepinizin yanında duracağım ben. Böyle durayım. Ömer ya neredesiniz ya?
Ben şu alt köşeye geldim ha. Ömer var. Ömer varmış burada. Ha, bence Bence girmeyelim ya.
Geldik. Burası neresi? Beyler bence üste çıkalım, ne dersiniz?
Geldiğimiz yere geldik.
Beyler bence üste çıkalım.
Arkadaşlar ben dile gidiyorum.
Beyler bence üste çıkak.
Ben dile gidiyorum.
Arkadaşlar canavar artık bizi istemiyor.
Lan dile gidemiyorum.
Ece yukarıya çık. Bence derim.
Arkadaşlar bakın bitmiş. Abi. Arkadaşlar filmimizi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.